Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın dünkü videomda O G N Coin'i sizinle paylaşıp ne demiştim? Düşen trendi kırmış olduğunu, yatay destekte olduğunu, yatay destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştim O G N için. Sadece bir gün önce, ardından O G N şu şekilde bakın desteğimize tutunarak ne kadar yükseldi? yüzde altı yükseldi bakın. Bir günde yüzde altı ki bu da gerçekten güzel bir kazanç. Bunun dışında yine dünkü videomda Bakecoin'den bahsedip bakın risk almak isteyenlerin destek bölgesinden e, Bakecoin'i değerlendirebileceğini söylemiştim. Yine Bakecoin ne yaptı? Desteğimize tutunarak ki şu anda düşen trendimizde kırıyor. Tam yüzde sekiz yükseldi dünden bugüne. Bakın bu gibi fırsatları ben her videomda paylaşıyorum. Bunun bilgisini sizinle paylaşayım. Bunun dışında hiç vakit kaybetmeden şöyle hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e bakacak olursak şu şekilde burada artık minör bir bayrak formasyonu var ki bu bir yükselişin daha habercisi. Bir yükseliş daha gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Lakin buradaki günlük grafiğimize bakacak olursak şu anda neredeyiz? Tam ara bir bölgedeyiz. otuz dört bin yedi yüz dolardayız. Bizim için destek olarak çalışacak olan bölgelerin otuz iki bin beş yüz ve direnç olarak çalışacak bölgenin de otuz beş bin otuz altı bin dolar olduğunu söylemiştik. Ve Bitcoin'in birazcık bu yatayda seyretmesinin de bizim için çok daha önemli olduğunu. Çünkü Bitcoin birazcık yataya bağlarsa ki dünden bugüne Bitcoin'de sert hareketler gelmedi ve ne yaptık? Çeşitli altcoin'lerden gerçekten güzel bir şekilde kar elde ettik sadece bir günde. Ki elde etmeye de devam edeceğiz. Şu anda istediğimiz şey Bitcoin'in sert hareketler gerçekleştirmemesi. Böyle hareketler gelmedikçe, sert hareketler gelmedikçe altcoin'lerde fırsatlar gelecek ve biz bu fırsatları ne yapacağız? Değerlendirip para kazanmaya çalışacağız. Bitcoin bu kadardı. Bitcoin için konuşacak başka bir şeyim yok. Ha tabii ki Bitcoin buradan aşağı düşer ya da yukarı düşer, yukarı çıkar. Tam olarak bunu bilmek mümkün değil. Lakin biz Bitcoin'i zaten buradaki destek bölgelerinden topladık. Siz zaten bu kanalı takip ediyorsanız bunu biliyorsunuz. Ne yap ne yapmıştık bakın bu bölgelerde alım yapıp destek bölgesinin altına stop koyduk. Stratejimiz her zaman bu kanalda böyle. E, ne yaptık buradan? Desteğimize tutunduğu için Bitcoin kırılım gerçekleşmedi. Stop olmadık. E buradan yükseliş gerçekleşti. Geldik bir diğer yükselen trendimizin tepesine. Ardından bu bölgenin de kırılımıyla otuz bin, bu bölgenin de kırılımıyla beraber otuz iki bin ve bu bölgede kırıldı otuz beş bine kadar gelen bir Bitcoin. Sistem basit bakın. Sistem basit. Destek direnci bileceksiniz. Destekte alım yapıp altına stop loss koyacaksınız. Yükseliş gerçekleştikçe de karınızı alacaksınız. Olay bundan ibaret. Şimdi buradan kırılmış olsaydı sadece yüzde üç, yüzde beşlik zararla Bitcoin'den çıkmış olurduk.
Ve sonrasında nereye inerdi tabii? yirmi, yirmi iki bin, yirmi beş, yirmi bin dolarlara kadar Bitcoin inerdi. Lakin desteğimize tutunup şu şekilde bir yükseliş gerçekleştirdik. Gerçekleştirdi Bitcoin ki şuradaki grafiği zaten biz iki aydır bu kanalda konuşuyoruz. Bunun dışında hiç vakit kaybetmeden bugünkü altcoin'lere geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin L P T. Şimdi L P T'ye bakacak olursak bakın altı nokta kırk dörtteki direncimize gelmiş ve bu, bu bölge bizim için oldukça önemli. Neden? Çünkü daha önceden bakacak olursak defalarca kez destek ve direnç olarak çalışmış bir bölge. Şu anda bu bölgeye kadar tekrardan gelmiş ve burayı inanılmaz bir şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on mumdur resmen bu bölgeyi deniyor ve kırılımı gerçekleşti, gerçekleşecek. Kırılımla beraber bakın kırılımı gerçekleşir, ardından bu bölgenin üzerinde mum kapanışları gerçekleşirse L P T için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. İlk etapta hedeflerimiz neresi olacaktır? Şu şekilde altı nokta seksen dokuz, altı nokta dokuz olacaktır ki burada yüzde yedi buçukluk kar marjı var. Bu bölgenin kırılımıyla beraber nereye kadar gelebilir? yedi nokta kırklara kadar L P T gelebilir. Bu sebeple L P T'nin bu şekilde takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın kırılım gerçekleşti, gerçekleşecek. Bu bölge bizim için önemli. Zaten daha önceki grafiklere bakacak olursanız bunu net bir şekilde görebilirsiniz. L P T'de bu şekilde takip edilebilir. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin. Bugün bahsedeceğimiz bir diğer coin Pepe. Şimdi Pepe Coin'i hatırlayacak olursanız daha önceden buradaki destek bölgelerinden Pepe Coin'i değerlendirmiştik. Gerçekleşen yükselişe baktığımız zaman yüzde seksen altı. Ha tabii ki siz burada artık yüzde onda sattınız, yüzde yirmide, yüzde ellide hiç önemli değil. Lakin her zaman söylediğim gibi parçalı bir şekilde kar almak çok daha mantıklı. E, ne kadarlık yükseliş gerçekleşti? yüzde seksen. Gayet güzel. Tam olarak yüzde seksen kar elde etmemiş olabilirsiniz. Lakin önemli olan şey dediğim gibi yükselişi yakalayıp sonrasında kar almak. Başardık mı? Bunu da başardık. Şimdi e, Pepe Coin nereye gelmiş bakın. Bu bölgeye dikkat edin. Kaçta bu bölge? Sıfırları saymadan söylüyorum. yüz on yedi bölgesinde. yüz on yedi. Destek. Destek direnç. Tekrardan gelmiş burada. Destek direnç olarak çalışmış. Şu anda baktığımız zaman bu bölgenin kırılımı tekrardan gerçekleşmiş. Bakın bu bölge artık bizim için Pepe'de bir destek bölgesi. Pepe'de bir destek bölgesi. Evet, yüzde seksen altılık yüz, e, bir yükseliş elde ettik. Ha biz artık dönüp gideceğiz mi? Tabii ki hayır. Altcoin'i takip etmeye devam edeceğiz. Fırsatlar geldikçe ne yapacağız? Değerlendirmeye çalışacağız. Destek bölgesinde bu destek bölgesinden neler yapılabilir? Bakın altına koyarsınız yüzde beş stopunuzu.
Alımınızı yaparsınız destek bölgesinden. Sonrasında gerçekleşecek olan yükselişle beraber ne kadar kazanabilirsiniz Pepe'de? yüzde on beş. yüzde on beş bakın, çünkü bir üstteki direncimiz yüz otuz dört bölgesinde, yine sıfırları saymadan söylüyorum, yüzde on beşlik bir kar marjı burada elde edilebilir. Ha, risk oranına baktığımız zaman sadece yüzde beşlik kar, e, pardon zarara uğrayacaksınız. Fakat getiri oranı çok yüksek bakın. Getiri oranı kayıp oranınızın tam üç katı. yüzde beş nerede? yüzde on beş nerede? Ben bu riski göze alırım ki zaten Pepe Coin'den daha önceden kazandığımız için risk edeceğimiz paramız tabii ki de var. Pepe'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin A M B. A M B'nin dört saatlik grafiğine baktığımız zaman şu şekilde bir düşen trendimiz var. Hemen burada yatay bir desteğimiz. E, düşen trendimizi takip etmemiz gerekiyor. Keza dirençlerimiz de burada mevcut. Dirençlerimiz sıfır nokta sıfır sıfır seksen yedi ile sıfır nokta sıfır sıfır doksan arasında. Direnç kırılımıyla beraber e, veyahut düşen trend kırılımıyla beraber A M B coin'in yükseleceğini düşünüyorum. Geleceği bölge neresi olacaktır? Muhtemelen sıfır nokta on bölgesi olacaktır ki yine A M B'de de yüzde on beşlik kar marjı var. Ha tabii ki bu bu şekilde düşmeye devam edebilir. O zaman ne yaparız? Destek bölgesinde değerlendiririz. Şu anda e, A M B için bekleyişteyiz. Kırılım veyahut destek bölgesinde A M B coin'i ne yapacağız? Değerlendiriyor olacağız. A M B'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında Sol ve Avax'tan bahsetmek istiyorum. Sol coin'e baktığımız zaman Sol coin nereye gelmiş bakın. otuz bir nokta altmış sekizdeki direncimizi Sol coin kırmış. Şöyle günlük grafikte bakacak olursak çok daha net bir şekilde göreceksiniz ki bu bölge Sol coin için gerçekten önemli bir, önemli bir bölge. Şu anda tekrardan bu bölgedeyiz. Solcoin'de bu bölgenin kırılımı gerçekleşmiş. Artık Solcoin bu bölgenin üzerinde mum kapanışları gerçekleştirmeye devam ederse ne yapacaktır? Buradan da öteye doğru yükselişe devam edecektir. Bu sebepten ötürü eğer ki elinizde Solcoin varsa bu bölgenin altına stop loss koyarak e, ne yapabilirsiniz? Devam edebilirsiniz Solcoin'de. Hep birlikte ne olacağını zaten göreceğiz. Ha, daha önceden zaten Solcoin için yirmi iki otuz dördün kritik bir bölge olduğunu söylemiştik. yirmi iki otuz dördün altına geldiğinde satacağız. Üzerine geldiğinde de ne yapacaktık? Solcoin'i değerlendirecektik. Bakın bu bölgenin altı düşüş, bu bölgenin üstü yükseliş. Solcoin için zaten biz bunu çok öncesinde biliyorduk. Bunun dışında AVAX Coin'e bakalım. AVAX'a bakacak olursak şu şekilde günlük grafiği alacak olursam çok daha net bir şekilde gözükecektir ki bakın şu uzunca süreden beri gelen düşen trendimiz kırılıyor. Ta ne zamandan beri? Ta iki bin yirmi ikinin Ağustos ayından beri. Şu şekilde gelen düşen trendimiz AVAX Coin'de şu anda kırılıyor gibi. Şu anda kırılıyor bakın.
Kırılımının gerçekleşmesi için tabii ki günlük mum kapanışları gerçekleşmesi gerekiyor. Bu gerçekleşecek mum kapanışlarıyla beraber AVAX Coin ne yapar? Sırasıyla, sırasıyla bakın on iki nokta otuz dokuz yüzde onluk kar marjı var. Tabii ki bu hemen gerçekleşecek bir şey değil. Ara ara düşüşler yine AVAX Coin'de gerçekleşebilir. Bakın hareket şu şekilde olmaz. Hareket nasıl olur? Gelir şu şekilde yükselir, ardından bir düşüş, ardından tekrardan yükseliş, şu şekilde muhtemel hareketler AVAX'ta gelebilir. Lakin kırılımımız gerçekleştikten sonra bahsedeceğimiz hedef noktaları bakın şu şekilde on iki nokta kırk dört yüzde onluk kar marjı, sonrasında on üç nokta yetmiş dokuza kadar gelebilir AVAX Coin ve uzun vadede piyasa el verirse şayet on sekiz dolarları tekrardan AVAX Coin'de görmemiz mümkün. Bu sebeple AVAX Coin'de bu şekilde ne yapacağız? Takip ediyor olacağız. Lakin bu kırılım gerçekleşti. E güzel. Ne yapacağız? Ke-, e, alımımızı yaptıktan sonra yükseliş gerçekleştiğinde karımızı alırız. Karımızı alırız çünkü ne zaman düşüşün ne zaman yükselişin gerçekleşeceğini tam olarak bilmediğimiz için bu riski göze alamayız. Karımızı alırız, kenara çekiliriz. Tekrardan fırsat gelir. Bu direnç kırılır, kırılır. Tekrardan ne yaparız? AVAX'ı değerlendiririz. Lakin dediğim gibi şu anda bu düşen trendimiz kırılıyor. Kırılımla beraber hedeflerimizin sırasıyla gerçekleşeceğini AVAX Coin'de düşünüyorum. AVAX Coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.